Akçavlu çayları elime bulanık akar aman. Akçavlu çayları elime bulanık akar aman. Elime oturmuş aman aman yollara bakar. Elime oturmuş aman aman yollara bakar. Senin de bakışların elime adama yakar aman. Senin de bakışların elime adama yakar aman. Yandım da sol yanı bendim aman aman yangınım var.
Soma, yerel kültürüyle, tarihiyle Anadolu'yu daha da zengin kılan bir ilçe. Kuzey Ege'deki bu benzersiz ilçede yöresinin kültürüne sevdalı, yaşamını bu zenginliklerle anlamlandıran sıcak bir yüz yaşıyor. Ahmet Sis.
Günaydın. Günaydın, buyurun.
Arkadaşlar iyi günler.
Günaydın, günaydın. Merhabalar, günaydın. Merhabalar. Ben hemen söze gireyim. Eski dokusu olan evleri fotoğraflandırdım. Onları getirdim size. Siz de bir görün kent konseyimiz olarak.
Şöyle arkadaşlara da verelim.
Bir bakın isterseniz. Çok güzel, buram buram Soma kokuyor evler. Çok hoş.
Ahmet Bey, burada oturan var mı içinde?
Evet, var, içinde oturan var evin.
Caminin arka sokağı oluyor.
Evet. Orada bedesten de var. Ayrıca bir Türk hamamı var orada Soma'ya ait. Çok eski, bilmiyorum gördünüz mü? Orası da restore edilirse bence çok güzel Soma'ya eserler kazandırmış olacağız inşallah hep beraber.
Soma'mızın Efes'in tanıtılması gündemdeydi. O konuda bir çalışma yapıldı mı?
Evet, o konuyla ilgili Mustafa Bey ile beraber köye gittik. Bulgurcu Efe'nin akrabalarını bulduk. Onlarla sohbet yaptık, söyleşi yaptık.
Sevgili Ahmet Sis 15 yıldan beri belediyemizin çalışanıdır.
Bunu kayıt altına aldık.
Soma yöresine ait olan halk oyunlarının derlenmesi, kayıt altına alınması ile ilgili olarak çok ciddi çalışmalara imza atmış bir halk oyunları eğitmenimizdir.
İnşallah güzel şeyler çıkacak.
Belediyemiz adına bu işleri yürütüyor. Bölgemizde bulunan bütün okullarımızda yeni yetişen gençlerimize, öğrencilerimize yöresel oyunlarımızı kendine has özellikleriyle birlikte öğretiyor.
Engin, şimdi bu seyirlikte zeybek falan oynuyorlar mı?
Hocam zeybek oynanmıyor. Ama sadece bu düğünlerde genellikle yapılan bir olay olduğu için ceza vermek amaçlı bir oyun seyirliği gibi bir şey yani.
He.
Bir de şair var.
Tamam. Şair ne şey yapıyor? Orada işlevi ne şairin?
Şair yani mesela müzisyen arkadaşlar çalarken şair susturuyor.
Evet.
Söylemesi gereken ne varsa onu söylüyor.
He.
Düğün sahibini çağırıyorlar, bahşiş istiyorlar. Öyle bir olay yani.
Oo, o zaman çok güzel. Bakalım o Eynez'de benim daha önce çektiğim bir seyirlik vardı. Eynez köyünde. O seyirlikten farkını çok merak ediyorum. Çok övdüler çünkü bu seyirliği.
Şimdiye kadar hiç gittiğimiz hiçbir yerde olumsuzlukla karşılaşmadık. Hep her şey çok güzel, çok iyi bir şekilde gerçekleşti.
Karşılaşmadık. Evet.
İnşallah bu da öyle olacak.
Evet.
Burada bulunmamızın sebebi Soma'dan Ahmet Hocalar bize gelecekler. Bizde bir seyirlik oyunu olduğunu daha önce ben kendilerine anlatmıştım zaten.
Oldu.
Hadi biz de biz görelim misafir arkadaşlarla beraber dediler. Onlar için bir hazırlık yaptık. Onun için toplandık burada.
İyi.
İnşallah gençler de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapar gösteririz.
Yaparız. İnşallah. Bölgemizin örf adetlerini ve geleneklerini gösteririz elimizden geldiği kadar.
Ahmet Hoca da geldi. Ahmet Hoca da geldi. Sağ olsun Ayşegül Hanım.
Oldu.
Buyurun Ahmet Hocam, hoş geldiniz.
Buyurun. Selamünaleyküm. Merhaba İbrahim abi. Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Merhaba, hoş geldin.
Ayşegül Hanım merhaba.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Aleykümselam, merhaba, hoş geldin.
Merhabalar. Merhabalar.
Süleyman kardeşim hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Buyur.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba amca. Bulduk.
Amca sen.
Gel İbrahim abi.
Ahmet Hocam, anlattığım gibi size bizim bir seyirlik oyunlarımız var.
Heh.
Şu anda misafirlerimiz de geldi. Biz de hazırlığımızı yaptık. Size bir sürpriz olsun.
Şimdi bu seyirlik burada Cinge'de eskilerden beri yapılan bir seyirlikti.
Tabii tabii. Ben bildim.
Mesela bunu kimden gördünüz?
Ben 52 yaşındayım. Ben çocukluğumdan beri bu adetlerin bizde yapıldığını her düğünde tabii.
Yapılıyor.
Her düğünde yapıldığını biliyorum.
Bunun gayesi ne bu seyirliğin yapılmasının düğünlerde?
Bu seyirliğin yapılmasının gayesi biz daha önce civar köylerden de misafirlerimiz gelirdi.
Evet.
Bir bayrak altında toplanan gençler gelirlerdi. Ertesi güne, cuma, pazar güne geç kalkan misafirlerimiz cezalandırma sistemiyle geç kalkar.
Ha, bu cezalandırma oluyor.
Evet, bir nevi cezalandırma oluyor.
Eziyet kesme bu.
Evet. Sabah kalkıp da herkes düğünlerde düğün sahibine hizmet etmesi gerekiyor.
Anladım. Bir de şair amca varmış herhalde.
Bir de şair, çok meşhur bir şair amcamız var bizde.
Şair amca, şimdi senin görevin ne bu seyirlikte?
Başrolü bize veriyorlar.
Başrol.
Evet. Bunu yarım asırdır sürdürüyoruz biz. Eski büyüklerimizden gördük.
Evet.
O zamandan beri de biz devam ettiriyoruz bunu.
Beldemizde bu tür orta oyunları özel günlerimizde, düğünlerimizde, cemiyetlerimizde oynanıyor. Aynı zamanda Ahmet Sis hocamıza da bu konuda teşekkür ederiz. Her zaman bize yardımcı oluyor.
Arkadaşlar, buraya gelmekteki maksadımız şu ki, geçen günlerde bir yerden bir yere giderken, kurbet yolunu intikal ederken, baktık ki yol kenarında bir büyük han, içerisinde koskoca dam, dam içerisinde bu gördüğünüz Selma yıllardan beri sahibini kaybetmiş aramaktaymış. Köy kenarından geçerken Selma arkadaş pınardan su içerken burada topluluk olduğundan Selma'nın sahibi olur mu diye köyünüze gelmiş bulunuyoruz. Eğer Selma'nın sahibi varsa söyleyin, teslim edelim. Teslim etmeden önce birkaç sözümüz var, onları huzurunuzda söyleyelim. Cümleleri birbirine bağlayan kelimedir. Meyveler içerisinde sevilen elmadır. Arkadaşı tanımasanız bunun adı Selma'dır. Duvarda gözüken çukurluklar oğuktur. Mevsim güz olduğundan sabahları hava soğuktur. Selma'nın arzusu da düğün sahibinden sarayaklı gülübüklü bir tavuktur. Çok konuştu derler, ben hemen susayım. Müsaade edin de bir kenara pusayım. Adres falan sorarsanız verelim. Soma'nın Cenk kasabasından bendeniz Halk Ozanı Şair Hüseyin.
Ahmet Hocam'la beraber 20 yılı aşkın birlikte çalışıyorum. Onunla birlikte hem okulda hem köylerdeki çalışmalarda hem belediye içerisindeki çalışmalarda birlikteyim. Köylerde derleme yapmaya gittiğinde köylere gidiyoruz. Orada sadece oyun derlemesi değil, örneğin işte iğne oyaları, çeşitli yemekler, oranın gelenek ve görenekleri, onları da alıp derliyor. Ve biz bunları öğrencilerimizle birlikte çalıştığımızda öğrencilerimize de geçirmek istiyoruz. Yani kuşaktan kuşağa bu şekilde sürüp gidiyor.
Soma, Zeybekler Diyarı, halk oyunlarıyla Ege folklorunun vazgeçilmezi. Soma Belediyesi'nde halk oyunları eğitmenliği yapan Ahmet Sis'in yaşamının merkezinde, yüreğinde Soma halk oyunları var. Onun çabası bu oyunların otantik halleriyle geleceğe aktarılmasına yönelik. Ahmet Sis'in yollar aşıp oyunları kaynak kişilerden derlemesi, bu zenginliklere gönül ve emek vermesi boşuna değil elbette.
Selamünaleyküm. Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Münevver teyze kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çalışıyoruz. Hoş geldiniz.
Gelin arkadaşlar. Münevver teyze biz burada şey yapmaya geldik, araştırmaya geldik. Deniş'e ait olan derelerin söğüdü oyununu. Daha önce haber ettiydik ya sana.
Evet.
Bu konuda bize yardım edersin değil mi? İşini de alıkoyacağız seni ama.
İnşallah yardımcı olurum. İş her zaman olur.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Sağ ol.
<laughs>
Ben size yardımcı olurum.
İnşallah sen onu bize öğreteceksin. Biz de onu öğrencilerimize öğreteceğiz. Biz darbuka getirdik yanımızda.
Evet.
Şöyle müsait bir yere oturup sen bize çalıver.
Tamam, çalar.
He, bir dinleyelim. Ver Engin. Sen al bunu. Heh, biz sana yakın mikrofon şöyle. Ayşegül abi sen tutuvereceksin şöyle. Hadi gel. Hadi gel.
Derelerin söğüdü, derelerin söğüdü, çılgı çılgı büyüdü, çılgı çılgı büyüdü. Sana da yarim dedikçe, sana da yarim dedikçe, senin gönlün büyüdü.
Münevver teyze çok güzel bir türkü. Şimdi arkadaşlar bir çalmaya çalışsınlar bunu. Zaten Süleyman biraz biliyordu. Sen bize oyunun adımlarını bir gösteriver. Şimdi arkadaşlar size Soma ve köylerinde oynanan Hadi Yarım adlı Zeybek oyununu tarif edeceğim. Şimdi biz bunu köylerden derledik çocuklar. Köyden yaşlı teyzelerden öğrendik. Şimdi size biz o oyunun adımlarını göstereceğiz. Sol ayakla başlıyor çocuklar bu oyun. Özellikle Soma'nın Darkale köyünde oynanıyor. Var mı Darkaleli içinizde?
Ben.
Evet var bak bir kişi daha Kareli. Evet, sizin köyünüzde oynanan oyunu biz size öğreteceğiz. Önce kaldırın kolları yukarıya, avuçları karşıya bakacak şekilde çıtlatma pozunu al. Evet, karşıya bak. Dik dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Karşıya bakıyoruz. 6, 7. Kollar. 1, 2, 3. İrem karşıya bak. 8. 1, 2, 3. Acele etmiyoruz. Son 2, 3, 4, 5. Dönüyoruz. Şimdi 1, 2, dön. 4, 5, 6, 7, 8. Karşıya bak. Dik dur, dön. Şu. Halk oyunları benim için bir yaşam tarzı. Olmazsa olmazlarımda ilk sırayı alıyor. Yurt dışına da ben gidiyorum. Örneğin Japonya'da bir ay Japonlardan oluşan bir gruba Türkologlar var, öğretim görevlileri var içinde. Onlara Soma'ya ait zeybekleri öğrettim. Onlar da çok büyük bir keyifle bunu oynadılar. Hatta orada gösteri de yaptılar. Bunun haricinde Almanya'da 2 seneden beri Münih'te öğretim görevlilerinden oluşan, Almanlardan oluşan bir gruba Soma'ya ait zeybekleri öğretiyorum.
2, 3, hop yerimize.
Bu da bana çok büyük bir keyif veriyor.
1, 2, 3, 4, 5 ve
Çok mutlu oluyorum. 1, 2, 3 ve dik dur, hop. 1, 2, yavaş. Aynısı hop. 1, 2, 3, 4, 5 ve 1, 2, 3 ve dik dur.
Halk oyunlarının haricinde yörede unutulmaya yüz tutmuş seyirlikler, köy oyunları, ayrıca kostüm. Bunlar üzerinde de biz araştırma yapıyoruz. Bununla ilgili köylere gidiyoruz, işte sandıkları açtırıyoruz. Oradan teyzelerimiz bize sandıklardan 100 sene önceden kalmış olan kostümleri bize gösteriyorlar. Bunları yenileştirerek, dikip, modernize ederek, günümüze aktararak bu kostümleri de unutulmamasını sağlıyoruz. Bu şekilde seneler sonraya bu kültürümüzü aktarmanın verdiği mutluluğu içimde daima hissediyorum. Hakikaten çok güzel bir duygu. Nadife abla.
Efendim. Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gelebilir miyim?
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nadife abla. Oo. İğne oyalamız oluyor mu?
Evet.
Ha, çok güzel. Tamam.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel bunlar ya.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Bu gül. Gül oyu bunun ismi.
Bunun adı.
Evet.
Bunu altına yapmışsın sen.
Evet.
Geçen söyledim ya sana.
Evet, bu pembe gül. İsmi.
Bunu nasıl yapıyoruz kan bu kalesi?
Bu kalesi.
Nasıl tutturuyoruz bunu?
Bunu böyle tutturduğumuz anda bu sivrisine tutturduğu anda bu şekil veriyor.
He, anladım. Olacak inşallah.
Evet, böyle oy oluyor.
Tamam. Nadife abla, sana söyledim ya ben eskiden kalan Soma'nın Tarala köyüne ait olan o kostümleri.
Evet. Hı hı.
Onları ben bir görebilir miyim?
Tabii tabii.
Heh, sandık açarız değil mi?
Tabii.
Tamam. Bu kimin sandığı bu?
Anneannemden.
Oo.
Anneannemin gelin sandığı olmuş bu.
He, çok eski.
Evet, çok eski.
Hadi bir bakalım bunu. Sen bu tarafa geç. Heh, heh. He, bu
Bu fes.
fes.
Bu içi dolu bez.
İçi dolu benziyorsunuz buna.
Efe'lere ait bu.
Efe'lerin burada, Soma'da Efe'lerin giydiği.
Evet. Damatlara ait.
Damat.
Eskiden damatlar böyle giyinirmiş.
He, bak bu çok güzel olmuş Nadife abla.
Evet, bu gelin oyası.
Gelin oyası bu.
Evet.
He.
Eskiden gelinler böyle pembe olurmuş.
Şu üstündeki
Bu da telli bezdirler.
telli bez.
Evet, telli bez.
Sen aç bakalım hadi Nadife abla. Hadi bismillah.
Bismillah.
Oo, süper ya. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bu gelinin nişan oyası.
Nişan oyası bu.
Evet.
Bu of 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 of.
Bu çepken. Libade. Eski diliyle libade. Ama şimdi çepken geçiyor.
Libade.
Libade.
Çepken.
Evet.
Ha, bu cepken.
Evet, bu çepken.
Bu.
Bu anneannemin gelinliği.
He.
Evet, bu gelinlik.
Şu şekilde.
Evet.
Hoş geldin de odama. Manici başı mısın, cefayır taşı mısın? Manici başı mısın, cefayır taşı mısın?
Soma kültürü asırlardır ilmek ilmek dokunmuş. Sabırla, zamanla ve emekle. Tüm bu birikimin izleri Soma'nın sandıklara kilitlenmiş, unutulmaya yüz tutmuş yerel giysilerinde, bunları bütünleyen aksesuarlarda, oyalarda kuşkusuz. Ahmet Sis için her sandık geçmişten izler taşıyan paha biçilmez hazineler.
Kurcalamamış, Sepetçioğlu bir ananın kuzusu.
Soma'da bu zeybeklerin orta oyunlarının otantik halleriyle yaşatıp korunmasına dair yapılan çalışmalarda Ahmet Sis'in emeği var. O, doğup büyüdüğü toprakların folkloruna sevdalı, bu coğrafyanın zengin kültürel birikimini geleceğe taşımayı görebilen bir kültür sevdalısı. Ahmet Sis, Soma'da çalışkan, üretken ve duyarlı bir yüz. O, Anadolu'nun sıcak yüzlerinden yalnızca biri.